Merhabalar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız bizler çok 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 iyiyiz. Bugünkü video konumuz dut pestili nasıl yapılır onu göstereceğiz sizlere. Dut pestilinin yapılışını göstereceğiz. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video olur. Bu arada kızım Ceren de yanımda benimle beraber. Bu videomuzda sizlere dut pestili nasıl yapılır onu göstereceğiz. Öncelikle ben size dut pestili ile ilgili başlangıçta neler yapılıyor bir onlardan bahsetmek istiyorum. Dut pekmezinde olduğu gibi dutlar ağaçlardan dökülüyor. Daha sonra dutlar kazana konup kazanda ısıtılıyor, pişiriliyor. Pişirildikten sonra o dutlar elle eziliyor. Ezilen dutlar daha sonra çuvalın içine konuyor. Biraz sonra da göreceksiniz zaten. Çuvalın içine konduktan sonra üzerine taş basılıyor. Aşağıya akan su, yani şırası çıkarılıyor dutun. Dutun suyu çıkarılıyor yani bir nevi. Dut suyu çıkarıldıktan sonra dutlar şu şekilde tencereye konuyor. Pişirilmek için büyük bir kaba konuyor. Bakın taşa basılmış şıra alttan çıkarılıyor. Bu şekilde yapılıyor yani. Biraz önce de gördünüz, un eleniyor. Elenen un daha sonra bir kaba konup içine de şıradan konup karıştırılmaya başlanıyor. Yani topaklığı alınmaya çalışılıyor. Sürekli karıştırılarak unun o topak hali, top top hali gideriliyor. Bu unlu karışım bir taraftan karıştırılırken bir taraftan da şıra tenceresinin altı ateşleniyor. Yani odun ateşinde pişmeye başlıyor. Yani kaynamaya başlıyor. Kaynayıp şekerlenmeye başlayınca şıra, bu unlu karışım o şıranın içine dökülüyor. Bakın şimdi ateşlenmiş durumda. Tencerenin altı ateşlenmiş durumda. Şıra artık koyulaşmaya başlıyor. Yani şekerlenmeye başlıyor. Kaynayacak. Bu arada karıştırmaya devam ediyorlar. O un topaklanmasını aldırmaya çalışıyorlar. Un topaklanması aldırılıyor yani bir şekilde. Bakın bir 10-15 dakikadır karıştırıyorlar. Bu şekilde karıştırılıyor. Bir taraftan da tencerenin altı ateşlenmiş, odun ateşinde kaynamaya çalışıyor. Kaynayacak biraz sonra.
Evet, gördünüz şimdi şıra kaynadı, kaynıyor. Artık biraz sonra o un karışımını bu şıranın içine dökecekler. Onu da biraz sonra göreceksiniz. Bakın devam ediyorlar aynı şekilde topağını aldırmaya çalışıyorlar. Şu ellerindeki süzgeçle o şıranın içine o unlu karışımı dökecekler. Bir de biraz undan bahsetmek istiyorum. Unu bir kısmını beyaz un koydular. Bir kısmını da normal un koydular. Normal köy unundan koydular. Köy unundan konursa şeyin rengi, pestilin rengi koyu renk olurmuş. O yüzden sadece beyaz un konursa pestilin rengi beyaz olurmuş. Bunu da kayınvalidem bana dipnot olarak anlattı. Devam ediyorlar. Bakın şu an şeyin tadına da bakılıyor. Şıranın şekerlenmiş mi, şekerlenmemiş mi tadına ve kıvamına da bakılıyor bu arada. Görüldüğü gibi ellerindeki süzgeçle un karışımını süzgeçten geçirerekten şekerlenmiş olan kaynamış şıranın içine konuluyor. Yani dut pekmezi haline gelmeye çalışan karışımın içine konuluyor ve sürekli karıştırılıyor. Sürekli karıştırılıyor. Topaklanmaması için sürekli karıştırılıyor. Un karışımı şıranın içine konuyor. Kaynamış şıranın içine konuyor. Ve karıştırılmaya devam ediliyor. Daha sonra bu karışım, şıra un karışımı ocağın üstüne tekrar konuluyor. Biraz sonra onu da göreceksiniz. Ocağın üstüne kaldırıp koyacaklar. Bakın koyuyorlar ocağın üstüne. Sonra ocağın üstüne koyduktan sonra ocağın üstünde de karıştırmaya devam ediyorlar. Hem karıştırıyorlar hem karıştırırken bu arada da kıvamını kontrol ediyorlar. Sürekli bir kıvam kontrolüyle karıştırarak karışımın kaynamasını sağlıyorlar. Yani dibine yapışmasın diye sürekli bir karıştırıyorlar ve kıvamını da kontrol ediyorlar.
Evet, dut pestilinin kıvamı hazır. Artık dökülecek. Şimdi ocağın altı söndürülüyor. Ve biraz sonra göreceksiniz nasıl fokur fokur kaynadığını. İşte dut pestili de bu şekilde yapılıyor. Kaynama aşaması, kıvam aşamasını şimdi gördünüz. Biraz sonra da bezlerin üzerine bu sıcak karışım dökülüyor. Onu göreceksiniz. Güneşte kuruması sağlanıyor. Bakın kıvamını gördünüz. Kıvam oluştu. Şimdi evet görüyorsunuz. Güneşte bu bezleri serdiler ve dökmeye başladılar. Görüyorsunuz dökerekten dut pestili de bu şekilde yapılmış oluyor. Görmüş oldunuz yani. Ben de görmüş oldum bu arada. Nasıl yapıldığını, yapım aşamasını sonuna kadar. Evet, döküyorlar şu an. Yani Böyle. İlk gün bu dut pestilini yaparken ilk gün çok önemliymiş. İlk gün çok iyi güneşin olması gerekiyormuş. O ilk gündeki güneşi aldığı zaman dut pestili daha sonra sıkıntı olmadan kuruyormuş. Bu videomuzda da dut pestili nasıl yapılır onu izlediniz. Onu gösterdim sizlere. Şimdi ben size bu dut pestili tarifini nereden veriyorum? Artvin'den veriyorum. Artvin Vezirköy'den veriyorum. Bu arada dut pestilini yapan kayınvalidem. Şu an döken kayınvalidem. Eltim de kayınvalideme yardım etti. Ben de videoyu çektim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. İnşallah sizler de dut pestili yapmak isterseniz videomuzdan yararlanırsınız. Ve videomuz size yararlı olur. Yapanların eline sağlık, yiyenlere de afiyet olsun diyeceğim tekrardan ben. Ve artık videomu burada sonlandırmak istiyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Artvin'den herkese selamlar, sevgiler. Bir dahaki yöresel lezzetlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hayırlı günler diliyorum herkese.